Onet'le atışıyorlar ya, ben o yüzden vermemiştim.
He. Über komandodan atabiliyor ama değil mi?
Ha. Hı?
Über command yetkisi olan atabiliyor değil mi?
Aynen atabiliyor.
Bende Über command var ama nasıl atamıyor?
Şarkı. Şarkı değil mi?
Hı hı.
Ha, sonradan vermişimdir ya.
Yani.
Başka rol yok çünkü öyle.
Benimkisi iki mühendis yapmış. Bir de M G basmış.
Benimki de.
Hmm.
Ha, penal oynayacaklar.
Benimkisi iki mühendis yapmış. Bir de M G basmış.
Benimki de.
Hmm.
Ha, penal oynayacaklar.
Böyle.
A new grenadier squad is ready.
Hayır.
<laughs> Hiç aldın mı lan?
Aa, ölmedi lan.
O eksi bire düştü bu arada rakibin mühendis mobili. Hmm.
Our headquarters has been improved. We can now build light mechanized infantry. The bunker has been converted to an emergency medical station.
Seninkisi hem M G bastı hem de penal mı getirdi gerçekten?
Yok, benimki sadece M G oynuyor. Ben M G'yi seninkinden çaldım.
Hayır hayır, seninkisi sadece penal mi oynuyor?
Ha.
Tamam.
We have a new scout car. The enemy is attempting to steal our sector.
Seninkisi hem M G bastı hem de penal mı getirdi gerçekten?
İçimden bir ses Berat abi diyor.
Doğru diyor, doğru diyor.
Allah.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, günaydın.
Günaydın abi.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldin abi. Belki senin altında bir maç daha atarım.
Yok ya. Şey yapmam sana. Yine atarız. Acelemiz yok. Enti.
Our opponents are seizing a sector.
<laughs> Kafayı yemiş bu ya. <laughs>
Enemy forces are securing our territory.
İki, iki M G, iki mortar. <laughs> Ee başka sırada ne var?
We are losing a sector.
Oş.
We are under attack!
Senin o Penala P T R S veren kafanı sikeyim, tamam mı?
He.
Sana o aklı verenin de kafasını iki kere sikeyim.
A T S var.
Our industry grows to support us. Defensive smoke now available for armor. Panzer four command tanks can now be deployed. Reconnaissance flight set to go.
T yetmiş şakası geldi.
Do not let up. The enemy still has three hundred points. Vehicles can be hulled down, increasing defensive posture.
P T R S.
The enemy is taking our territory.
Oha, orada wipe mı yedik? Hmm.
Enemy forces are securing our territory.
Hı. Utanmıyor mu lan şarkıyı öldürmeye?
Evet.
New anti-tank gun has arrived.
Why you do this? Why? Why, why you have give me no T seventy?
<laughs>
The enemy is attempting to steal our sector.
A Panzer four is ready for battle.
Ya M G'yi kaçırmayacaktık ya. Hı, güzel.
Stuka reconnaissance flight in the air. Our opponents are seizing a sector. Well done. We have forced the enemy down to two hundred points.
Kaç artım var lan? İki mi?
We are now authorized to request more powerful units.
Senin o M G ne var ya? Al bunu ye.
A squad of pioneers has arrived.
Zor.
We are losing a sector.
Manyak oğlum.
Hı.
Öldük.
Hadi öldüm diye.
The enemy is taking our territory. Our opponents are seizing a sector. The adversary has slipped to a hundred points. Enemy forces are securing our territory. Panzerwerfer deployed.
Bizim Neyimiz eksik ya?
Allah Allah.
Bir M G de ben basayım.
Rakibiniz rakibiniz eksik.
<laughs>
Da. G G.
G G.
Oh.
Ferhat abi uyanıyor.
Evet. Uyanamadım daha.
Hayda.
Bir tane daha çığıracağım. Oh. Evet.
Güzel maç.